Niçin? İnsan için. Peki insan niçin? İnsan da Allah demek için. Hamd etmek, teşekkür etmek için. Ah, işte o Allah bir şeye muhtaç değil. Hiçbir şeye muhtaç değil. O samettir. İstedim ki bilineyim diyor Cenab-ı Hak. Bilineyim. Ben bir hazineydim, bilineyim. Yarat, bizi yaptı, yarattı. Bir kendisi zamansız ve mekansız olduğu halde bizi bir zaman ve mekanda yarattı. Dünyaya geldik. Gelenler geldi gitti. Peygamberlerin hepsi gitti. Bizim geçmişlerimiz, aba ecdadımız geçti. Biz geldik, biz de gidiyoruz derken artık bu işin sonuna yaklaşılıyor. Bitmeyecek, tükenmeyecek ahirette geçiyoruz. Allah Teala tekraren hepimize, hepimize şehiden ve şehadetle, gözümüz arkada kalmadan büyük bir sevinçle bu hayatı tamamlamayı nasip eylesin. Ey Müslümanlar, bu noktaya gelince iş iman ile küfür meselesi ortaya çıkar. Bu dünya yol ayrımıdır. Ya cennete gider insan buradan ya da cehenneme gider. Gitmemek yok. Gelmemek olmadığı gibi. Yani ben gelmiyorum diyemez gelenlerin hiçbirisi. Zaten gelmiş. Geriye dönemez. İleriye gitmese yapamaz. İleriye gittiğinde de bu dünya, ama şunu yapa bak, şunu yapıyor. Ne yapıyor? Eğer Allah'ın verdiği akıl ile, gönderdiği vahiy ile, gelen peygamberin hidayeti ile iş yaparsa cennete gidiyor insan. Allah yaratıyor. Ama kul kesbediyor. O insan, aynı insan isterse de cehenneme gidiyor. Bu, bu işin gerçeği, hakikati, önemi burada. Ve minel ezan-ı Muhammed'i okun da şurayı bitireyim inşallah. Evet. Ve minel cibali cüdedun bidun ve humrun muhtelifun elvanuha ve garabibu sudu. Evet, simsiyah, simsiyah kara yollar yaptık diyor Cenab-ı Hak. Bunlar Kur'an ayetleri. Bunları insanlar bizler de görüyoruz. O gördüğümüzü yaratan Allah'a inanıyoruz. Olması gerektiği gibi inanıyoruz. Bütün esmasıyla ve sıfatıyla beraber. Ve inancımızı da olması gerektiği gibi yapmamız lazım. Keyfime geldiği vakitte Allah derim. Keyfime geldiğinde şeytanın yolunda, nefsin yolunda, arzularımın yolunda giderim. Şehvatım öyle olmaz. Günahsız da olamıyoruz. Ama pişman olmadan da, pişman olmadan da, yani tevbe etmeden, istiğfar etmeden de olmaz.